Amaç Matematiğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda beşinci sınıflar için parantezli işlemler konusunu işleyeceğiz. Parantezli işlemler. Arkadaşlar karşınıza bu şekilde parantezli bir işlem çıkıyorsa önce parantez içindeki işlem yapılır. beş çarpı parantez içerisinde yedi artı iki işlemim var. Önce parantezin içerisindeki toplama işlemini yapıyorum. yedi artı iki dokuz. Daha sonra çarpma işlemini yapıyorum. Arkadaşlar bunu yaparken size tavsiyem alt alta hizayı bozmadan indirin. İşlem hatası olmaması için bu önemli. beş parantezin önünde olduğu için önüne indirdim. beş çarpı dokuzdan cevabım kırk beştir diyorum. Geliyorum ikinci örneğe. iki çarpı on eksi dört. Önce parantezin içindeki işlemi yapıyorum. on eksi dört altıdır. iki çarpıyı aşağıya düzenlice indiriyorum. iki kere altı on ikidir. Bu şekilde yaparsak arkadaşlar işlem hatası yapmayız. Parantez içerisinde dokuz artı on bir var. dokuz artı on bir yirmidir. yirmi bölü dört işlemini yaparsam cevap beştir diyorum. Sıra önemli arkadaşlar. Mesela burada ikinci sırada parantezim var. Parantezin içindeki işlemi yaptım. iki çarpı beş on. yirmi bölü, sakın arkasına yazmayın. Aynı hizada alt satıra indirmeye önem verin arkadaşlar. Bu şekilde işlem hatası yapmayız. yirmi bölü on ikidir. Devam ediyorum. yirmi dört eksi parantez içerisinde on altı bölü dört işleminde parantezin içini yapıyorum. dörttür. yirmi dört eksi dört işlemi daha sonra yapıyorum ve cevap yirmidir diyorum. Tabii ki de işlemlerimiz kalabalıklaşacak arkadaşlar. O yüzden size tavsiyem sırayı bozmadan alt satıra indirmeniz önemli. Bakıyorum yedi çarpı parantez içerisinde ikinin küpü bölü dört var. Önce küplü ifadenin değerini bulmam lazım. ikinin kübünü gördük. sekizdir. Bu şekilde sırayı bozmadan alt satıra indireceğim. Sıra önemli arkadaşlar. Bu durumda parantezin içerisindeki bölmeyi yaparım. sekiz bölü dört ikidir. Yani işlem neye dönüştü? yedi çarpı ikiden on dört oluyor. Hemen alttaki örneğe bakıyorum. Üslü ifade görürsek değerini önce yazalım arkadaşlar. Alt satıra düzgünce indiriyorum. beşin karesi yirmi beş eksi dördün karesi on altıdır.
Parantezin içerisindeki işlem neye dönüştü? yirmi beş eksi on altıya dokuz eder. altı çarpıyı unutmuyorum. altı kere dokuz elli dörttür diyorum ve işlemimi bitiriyorum. Kolaydır arkadaşlar. Zaten üslü ifadeleri öğrendik. Onun dışında toplama, çarpma, çıkarma, bölme şeklinde ifade, işlemleri yapacağız. Ama özellikle belirtiyorum. Sırayı bozmadan alt satıra indirmek önemli. Bunu yaparsak işlem hatası yapmayız. Üslü niceliği gördük. ikinin karesi dörttür. Yerine yazarsam arkadaşlar alt satıra indiriyorum. Sıramı bozmadan altı artı dört ondur. Parantezin içerisindeki işlemi yaptım. En son olarak yirmi bir çarpı on diyorum. Bir sayının on ile çarpımı demek. Sonuna bir sıfır koymak demek. İşlemlerimizi bu şekilde adım adım yapacağız arkadaşlar. Ve son olarak işlem içerisinde bilinmeyen ifadeler varsa onları bulmayı yapacağız. Ve size tavsiyem videoyu bir durdurun. Önce kendiniz yapmaya çalışın. Ardından gelin birlikte yapalım. Önceki örneklerimizde bize işlemi vermişti ve biz sonucu buluyorduk. Bu sefer sonucu vermiş, işlem içerisindeki herhangi bir sayının değerini bulmamızı istiyor. Kolay arkadaşlar. Burada kendimize soruyu soracağız. Bilinmeyenler de kapatıyorum. Bakın ne yapmış? otuzu bir sayıya bölmüş, üç çıkmış. otuzu kaça bölersem üç eder. Dediğim gibi burada sırayı bozmadan bu yorumu yaparsak daha kolay yorumlarız. otuz bölü bir sayı üç eder. otuzunu kaça bölersem üç eder? ona. Yani bu parantezin içerisindeki işlemin tamamı on ediyormuş. Bakın tamamı. Üçgenin değerini daha bulmadık. Yani otuzu bölen sayı on. Parantezin içerisindeki işlemimin değeri on imiş. Parantezin içerisindeki işlem kaç? on beş eksi üçgen. Tekrar aynı yorumu yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ne yapmış? on beşten bir sayı çıkmış. Cevap on olmuş. on beşten kaç çıkarsa cevap on eder? Tabii ki de beş. Yani üçgenimizin değeri beştir diyorum. İsterseniz yerine yazıp tekrardan kontrol sağlayabilirsiniz. on beş eksi beş on eder. otuz bölü on, üçü bulduk. Sonucu doğru verdi. Bu şekilde işlem içerisindeki herhangi bir sayıyı soruyorsa yorum yaparak işlemimizi yapabiliriz arkadaşlar. Devam ediyorum. Bilinmeyenler de bu parantezin içerisinde. Kapattım. Ne yapmış? Bir sayıyı bilmiyorum. Parantezin içerisindeki değeri bilmiyorum. Bir sayıyı altı ile çarpmışım.
Cevap kırk iki etmiş. Hangi sayıyı altı ile çarparsam kırk iki eder? yediyi. Yani soru işareti olan yer parantezin değeri yedi olması lazımmış. Parantez dediğim ne? üç artı kare. Bunun değeri yediymiş. Yine kendime aynı soruyu soruyorum. üçe kaç eklersem cevap yedi eder? Tabii ki de dört. Karenin değeri dörttür arkadaşlar. Bu şekilde işlem içerisinde bilinmeyen ifadeleri bulabiliriz. Son olarak bakıyorum. Yıldız ifadesi var. Ben bu değeri bulacağım. Ve sonuç yüz yirmi etmiş. Hemen kapatıyorum burayı. Buradaki değeri bilmiyorum. Yani parantezin tamamını bilmiyorum. Buradaki değeri ben dört ile çarpmışım. Cevap yüz yirmi etmiş. Yani hangi sayıyı dört ile çarparsam yüz yirmi eder? otuz. Buradaki bilinmeyen ifadem otuz imiş. Bilinmeyen ifadem ne? Parantezin içi, yani yıldız eksi yirmi beşin değeri otuz imiş. Tekrar aynı soruyu soruyoruz. Bakın yıldız eksi yirmi beş. Hangi sayıdan yirmi beş ederse cevap otuz eder. Tabii ki de elli beş yıldızın değerini buluruz arkadaşlar. Bu tür ifadeler de karşımıza çıkar. Eminim bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tekrar söylüyorum. Sonucu vermiş bana işlem içerisindeki herhangi bir sayının değerini istiyorsa o zaman kendimize soru sorarak bilinmeyene doğru gideceğiz. Sonucu kullanarak bilinmeyene doğru gidiyoruz. Yorum yaparak benden istenilen değerleri buluyorum. Bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Parantez işlemler önemli ve e, altıncı, yedinci, sekizinci sınıflarda da işlem önceliği konusunda çok yer alacak. O yüzden bu konu önemli. Anladığınızı düşünüyorum ve bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Amaç Matematiğe abone olmayı unutmayınız. İyi çalışmalar diliyorum.